Videomuza geçmeden önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı, bir de çekince metnimiz var. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak videomuza başlıyorum. Okumayanlar videonun altından okuyabilirler. A S G Y O, evet, bebek hisselerimizden bir tanesine daha bakıyoruz. Yani bunlar benim için kumbaralık hisselerden bir tanesi. Şu an görüldüğü üzere F I B desteklerini kullanıyor arkadaşlar. Yani bu bölgelerde bu hisse gidip gelecek ve toplanacak. Yani şu, bu, bu hisseden şu hareketi bekleyebiliriz. Bu hisse şu bölge görüldüğü üzere böyle bir hareket sergileyebilir ve burada bir üçgene sıkışırsa burada bir hareketler yapıp pozitif senaryoda buradan yukarı doğru ilk önce gelmesi gereken bölge on sekizler, sonrasında yirmi birleri konuşabiliriz. Bu pozitif senaryoda. Negatif senaryoda eğer şu mini bir takoza evrilirse baş için aşağı düşer ve on ikiler on üçler bölgesinden belki bir alım fırsatı bize sunabilir. Yani bu hisselerde bu bölgeler aslında güzel bölgeler oluyor. Yalnız dediğim gibi eğer trade yapıyorsanız sizi bıktırabiliyor. İndikatör bölgesine bakmak istiyorum. Videoya devam etmeden önce kanala abone olup videoya like atıp yorum yaparsanız beni mutlu edersiniz. Potansiyeli yüksek yani dört beş x ve üzeri olan hisseleri bilmek istiyorsanız katıl birin ayrıcalıklarından faydalanmanız da sizin için çok yararlı olabilir. Katıl bölümlerinde alım yerlerini gösteriyorum. Katıl iki, üç, dört bölümlerini inceleyebilirsiniz. Videoya devam ediyorum. İndikatörlere baktığımda ise indikatörler şu an açıkçası nötr diyebilirim. Yalnız trend indikatörümüz maviye geçmediği sürece ben bu hissede şu an al yapmam. Hala şu an satta gözüküyor. Yani kısa vadede bu seyrini sürdürecek. Siz dediğim fiyatları not alırsanız sizin için iyi olur. Videomuzun sonuna geldik. Videonun yorumlar kısmına bakmamı istediğiniz hissenizin kodunu yazarsanız bir sonraki videomda değerlendirebiliriz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Gün içi son durum ve gelişmelerden haberdar olmak için beni X yani Twitter, Instagram, Twitch adreslerimden de takip edebilirsiniz. Sizler için oluşturduğum Telegram sohbet kanalına giriş yapıp sohbetlerimize katılabilirsiniz. Herkese bol kazançlar.